Evet arkadaşlar, hız problemleriyle devam ediyoruz. İki araç karşılıklı birbirine doğru geldikleri zaman hızlar toplanır. Dolayısıyla yol eşittir V bir artı V iki çarpı T bağıntısıyla yol bulunur arkadaşlar. Soruya geçelim. Evet, saatteki hızları kırk ve elli kilometre olan iki araç aralarında dört yüz elli kilometre mesafe var. Kaç saat sonra karşılaşırlar? E, yolumuz dört yüz elli kilometre. E, karşılıklı geldiği için hızlar toplanır. kırk artı elli çarpı T. Zaten kaç saat sonra karşılaşacaklarını soruyorlar. dört yüz elli eşittir doksan T. Arkadaşlar doksana bölersek dört yüz elli beş olarak buluruz. beş saat sonra karşılaşırlar. Peki, diğer soruyla devam edelim. Evet, aralarında üç yüz kilometre mesafe olan iki araç arkadaşlar A B kentlerinden birbirine doğru hareket ediyorlar. A noktasından hareket eden araç bir saat sonra yol alıyor. Bir saat yol aldığına göre arkadaşlar bir saate kaç kilometre yol gider onu bulalım. otuzda biri çarparsak şu mesafenin otuz kilometre olduğunu buluruz. Aralarındaki mesafe üç yüz kilometreydi. üç yüzden otuzu çıkartırsak evet aralarında şu anda iki yüz yetmiş kilometre mesafe kalır. Burada T eşittir bir saat gitti. Daha sonra bu iki yüz yetmiş kilometreyi kaç saatte karşılaşırlar onu bulalım. iki yüz yetmiş eşittir. Hızları toplayacaktık. otuzla on beşi topluyoruz. Çarpı T diyoruz. Buradan iki yüz yetmiş eşittir kırk beş T. Her tarafı kırk beşe bölersek T'yi altı olarak buluruz arkadaşlar. Demek ki şu mesafeyi de altı saatte alıyor. Ee, bu iki hızlı olan hareket ettikten sonra diyor. Hareket ettikten sonra bir saat burada alıyor arkadaşlar. Bir sa-, altı saatte burada alıyor. Toplarsak bir artı altı yedi saat sonra karşılaşırlar. Cevap yedi saat. Peki diğer soruyla devam edelim. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Evet, bir akıntıyla ilgili. Akıntının hızı dakikada on iki metre. Akıntıya karşı x metre hareket eden bir tekne zaman kaybetmeden ilk hareket ettiği noktaya geri dönmektedir. Hızı dakikada yirmi dört metre olan teknenin tüm hareketi boyunca on altı dakika sürdüğüne göre x kaçtır? Şöyle x diyelim arkadaşlar şu mesafeye. Şimdi akıntıyla tekne aynı yönde, hızları aynı yönde gittiği zaman arkadaşlar, yani akıntının hızı şöyle V akıntı diyelim yirmi dört olsun. E diğerinde on iki metre. Şimdi hızlar toplanır arkadaşlar aynı yönde. O zaman x eşittir. Giderken t saatte gitsin arkadaşlar. Dönüşte de toplam on altı dakika sürdüğü için on altı eksi t dakika sürer.
Evet. E, o zaman yolumuz bağıl hızı toplarsak arkadaşlar on iki artı yirmi dört çarpı t ile giderken akıntıyla aynı yönde gittiği zaman bu şekilde olur. Yani x eşittir otuz altı t olur. Dönüşte ise akıntıya karşı tekne yüzeceği için bu sefer yol bağıl hız arkadaşlar yirmi dörtten on ikiyi çıkartır. on altı eksi t ile de çarparız. Dönüşte de on altı eksi t dakika zaman sürüyor. Bunu da düzenlersek arkadaşlar on iki çarpı on altı eksi t yapar. E, x, x'ine de aynı olduğu için bunları birleştirirsem yani otuz altı t eşittir on iki çarpı on altı eksi t. Her iki tarafı on ikiye bölersem üç t eşittir on altı eksi t, dört t on altı. Buradan t eşittir dört dakika çıkar. E, x'i sorduğuna göre şurada veya burada fark etmez. Ben burada yerine yazacağım. Yerine yazarsak x eşittir otuz altı çarpı t'ydi. otuz altı t yerine dört yazarsak yüz kırk dört olarak buluruz. Demek ki x yüz kırk dört metre olacak arkadaşlar. Evet, diğer bir soruyla devam edelim. Evet. Burada da yeni bir konu başlığımız var arkadaşlar. Ortalama hız. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman formülüyle bulunur. Ne kadar yol gittiysek o yolu ne kadar zamanda gittiğimize böldüğümüz zaman ortalama hızı buluruz. Şimdi örneğimizde diyor ki arkadaşlar, şöyle gösterirsek şunu. Ee, kırk kilometre hızla dört saat gidiyor. kırk kilometre hızla dört saat gidiyor. kırk kilometre hızla dört saat gidersek kırk ile dördü çarparsak yüz altmış kilometre yol gitmiş olur. Daha sonra yetmiş kilometre hızla iki saat gidiyor. Yani şuraya geldikten sonra yetmiş kilometre ile t eşittir iki saat gidiyor. Bunu da çarparsak arkadaşlar burası da yüz kırk kilometre yapar. Bizden ortalama hızı soruyor ve ortalama eşittir. Toplam yol yüz altmış ile yüz kırkı toplayacağız. yüz altmış artı yüz kırk. Toplam zaman. Burada dört saat geçti arkadaşlar. Burada da iki saat, dört artı iki. Dolayısıyla toplu işlemi sonuçlandırırsak üç yüz bölü altıdan elli kilometre bölü saat olarak bulmuş oluruz. Dolayısıyla ortalama hız elli kilometre olacak. Peki, diğer bir soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bir uzun aracın herhangi bir noktaya geçebilmesi için kendi boyu kadar daha fazla yol gitmesi gerekli. Özellikle tren sorularında trenin boyunu da arkadaşlar yola eklemiş oluyoruz. Şimdi saatteki hızı yüz yirmi kilometre, yani V yüz yirmi kilometre olmuş oluyor.
Evet, bin altı yüz metre uzunluğunda bir tren var. dört yüz metre uzun, dört yüz metre uzunluğundaki trenle bin altı yüz metre uzunluğundaki bir tünel var. O zaman yolumuz bu ikisinin toplamı kadar olacak. Toplarsak bunu arkadaşlar bin altı yüz artı dört yüzden yol iki bin metre olacak. Bunu kilometreye çevirirsek iki kilometre yapacak. E, kaç dakikada geçer diyor. İlk önce saat cinsinden bulalım. Yol eşittir hız çarpı zaman formülümüzü kullanırsak hız çarpı zaman. Yolumuz arkadaşlar iki kilometre, hızımız yüz yirmi kilometre çarpı t'den t'yi bulabiliriz. Her tarafı yüz yirmiye bölersem iki bölü yüz yirmiden bir bölü altmış saat yapar arkadaşlar. Fakat bize dakikayı soruyor. Saati dakikaya çevirmek için altmış ile çarparız. bir bölü altmışı altmış ile çarparsak bir dakika yapar arkadaşlar. Dolayısıyla cevap bir dakika olacak. Evet. Evet, diğer bir soruyla devam edelim. Yine trenin ve e, aradaki mesafeleri toplayarak yolu bulacağız arkadaşlar. Şimdi yolu bulmak için uzunlukları sırasıyla bir kilometre ve dokuz yüz metre olan iki tünelden birincinin bitiş noktası ile ikincinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık on dört kilometre. Evet, şu on dört kilometre, bir kilometre, dokuz yüz metre. Uzunluğu yüz metre olan saatteki hızı, hızını vermiş. Ve eşittir seksen kilometre. Bir tren birinci tünele girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar. Şimdi yol derken bunları toplayacağız arkadaşlar. Şimdi bir kilometre artı on dört kilometre, şu dokuz yüz metre sıfır tam onda dokuz kilometre yapar. Bir de yüz metreyi de sıfır tam onda bir kilometre yapar. Yol buradan bulunmuş olur. Toplarsak on beş, on altı kilometre yapar arkadaşlar. on dört, on beş, on altı kilometre yapıyor. Hızımız da zaten seksendi. Formülde yol eşittir hız çarpı zamanda yerine yazarsak hız çarpı zaman. Yolumuz on altı kilometreydi. Hızımız seksen kilometre çarpı t. Her tarafı seksene bölersek, evet, on altı bölü seksen sadeleştirirsek bir bölü beş saat yapar arkadaşlar. Değil mi? Doğru yaptım. Evet. E, altmışla da çarparsak arkadaşlar bunu. Çünkü dakika soruyor. Değil mi? Kaç dakika sonra? bir bölü beş çarpı altmıştan on iki dakika yapar. Dolayısıyla cevap on iki dakika olacak. Evet arkadaşlar, yüzde problemleriyle devam ediyoruz. Yüzde problemleri. Bir A, x sayısının yüzde a'sını hesaplamak için x sayısını a ile çarpıp yüze bölerek buluruz. X'e a ile çarpıp yüze böleceğiz. Hemen örneğimize geçelim, birinci örneğimize. üç yüz sayısının yüzde on ikisi, üç yüz sayısının yüzde on ikisini şöyle hesaplarız. üç yüz çarpı on iki bölü yüz. Sadeleştirirsek arkadaşlar otuz altı yapar.
Hangi sayının yüzde on sekizine eşit? Yani otuz altı sayısı, sayımıza x desek hangi sayı derken x'in yüzde on sekizine eşit olur. Evet, buradan x'i bulduğum zaman sorunun cevabını bulmuş olacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak şöyle devam edelim arkadaşlar. üç bin altı yüz eşittir on sekiz x. Her tarafı on sekize bölersek evet bunlar gidecek. Buradan iki yüz olarak buluruz. Dolayısıyla iki yüz olmuş olacak sorumuzun cevabı. Peki diğer soruyla devam edelim. Evet, bir dairesel grafik sorumuz var. Evet, A markası tüm araçların yüzde kaçıdır? Şimdi dairesel grafiğin açısal değeri arkadaşlar şu an üç yüz altmış. Dikkat ederseniz A'nın bulunduğu yer yetmiş iki derece olarak vermiş. O zaman şöyle bir orantı kurabilirim. üç yüz altmış derecede yetmiş iki dereceye karşılık geliyorsa bize yüzdesini soruyor A'nın. Merkez açının ölçüsü yetmiş, e, he, üç yüz altmışta yetmiş iki geliyor. Yüzde ne kadar gelir arkadaşlar? üç yüz altmış derecede yetmiş iki derece geliyor. Yüzde kaç gelir? Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı da yapabiliriz ama üç yüz altmışı beşe bölersek yetmiş iki yapar. Yüzde beşe bölersek yirmi yapar. Demek ki yüzde yirmisine tekabül ediyor. Peki diğer soruyla devam edelim. Evet, bir satıcı elindeki malın önce yüzde altmışını daha sonra da kalan malın yüzde on beşini satmıştır. Elindeki malın tamamına yüz diyelim arkadaşlar. yüzde altmışını satmışsa yüzün yüzde altmışı altmış yapar. Evet, altmışı ilk dilimde satmış. Geriye ne kadar kalır arkadaşlar? Bu satılan kısmı diyelim. Satılan. yüzden altmışını satmışsa geriye kırk kalmış arkadaşlar. Bu kırkın da arkadaşlar yüzde on beşini çarp satmış. Dolayısıyla yüzde on beşini hesaplarsak bunun da evet, sadeleştirirsek buradan da altı çıkar. Birinci durumda altmışını satmış. İkinci durumda da altısını satmış. Toplarsak bunu altmış altısını satmış oluyor. Ee, başlangıçtaki malın yüzde kaçıdır? Başlangıçta arkadaşlar yüz vardı. Ne kadarını satmış? altmış altısını. O zaman yüzde altmış altısını satmıştır deriz. Dolayısıyla cevap da yüzde altmış altı olacak. Evet, diğer bir sorumuzda devam ediyoruz. A sayısı B sayısının yüzde on altısı. Şöyle yazarız. A sayısı B sayısının yüzde on altısına eşit. Bunu şu şekilde yazdım. B sayısı da C sayısının yüzde yirmi beşi. Onu da şöyle yazacağım arkadaşlar. B sayısı C sayısının yüzde yirmi beşi olmuş oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? Şöyle çözeceğim ben. Şuradaki B'yi şunu götürüp şurada yerine yazacağım arkadaşlar. Evet, yerine yazarsam A aynen duruyor. B yerine C çarpı yirmi beş bölü yüz yazdım. Hemen yanına da on altı bölü yüzü yazdım.
Evet, şimdi gerekli sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar şunlar dört yapar. Şununla da sadeleştirsem dört olur. Geriye şu kalır arkadaşlar. A eşittir C çarpı dört bölü yüz olur. Buradan da bunu matematik dilinde okursak A sayısı C sayısının yüzde dördüne eşit olur. Dolayısıyla cevap da dört olmuş olur. Denizli olacak cevabımız. Diğer soruyla devam edelim. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Çıkmış soru arkadaşlar, sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni gitar çalıyormuş. Sınıftaki mevcuda yüz diyelim arkadaşlar. Sınıf mevcudu yüz kişi olsun. yüz kişi olsun. sekseni gitar çalıyormuş. yüzün yüzde sekseni seksen yapar arkadaşlar. seksen kişi gitar çalıyor. Sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni erkekmiş. yüzün yüzde sekseni seksen yapar arkadaşlar. Demek ki erkek öğrencilerin sayısı seksen. Kız öğrencilerin sayısı da yirmi yapar arkadaşlar. Gitar çalabilen öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir? Şöyle yaparız. Erkeklerin oranının en az olması için arkadaşlar kızların hepsinin gitar çalmasını düşünürüz. Yani yirmi tane kız öğrencinin hepsinin gitar çaldığını düşünürsek o zaman seksenden yirmiyi çıkarırsak altmış öğrenci gitar çalan erkek öğrenci sayısı olur. Gitar çalan erkeklerin sayısı olur. Demek ki seksen kişide altmış kişi gitar çalıyorsa, onu da şurada hesaplıyorum arkadaşlar. seksen kişide altmış kişi gitar çalıyorsa erkekler yüz kişide ne kadarı gitar çalıyordur? Yüzdesini soruyor. Çünkü en az olması için erkeklerin kızların hepsinin gitar çalmasını düşünmemiz gerekiyor. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak seksen x eşittir altmış çarpı yüz. Her tarafı seksene bölersek evet x eşittir. Şunlar gider. altı yüz bölü sekiz, o da yetmiş beş yapar arkadaşlar. yüzde yetmiş beşi erkeklerin gitar çalar diye cevap buluruz. Evet, diğer soruyla devam edersek. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar şöyle yapacağız. Evet, buğday, buğdaydan ağırlığının yüzde kırkı kadar un, undan ağırlığının yüzde yüz yirmisi kadar hamur elde ediliyor. dokuz yüz altmış gram hamur elde etmek için kaç gram buğday gereklidir? X gram buğday gerekli olsun. O zaman bir denklemi şöyle kuracağız arkadaşlar. X'in, yani buğdayın, X gram buğdayın yüzde kırkı unmuş. O zaman X çarpı yüzde kırk diyeceğim. Çarpı. Unun da arkadaşlar yüzde yüz yirmisi de hamurmuş. yüzde yüz yirmisini de şöyle yazarız arkadaşlar.
Bu da dokuz yüz altmışa eşitmiş. Evet. Buradan x'i bulduğumuz zaman sorunun cevabını bulmuş olacağız. Şunları sadeleşmeleri yaparsak geriye şu kalacak arkadaşlar. X çarpı kırk sekiz bölü yüz dokuz yüz altmış olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak şuradan devam edeyim. kırk sekiz x eşittir dokuz yüz altmış çarpı yüz. Her tarafı kırk sekize bölersek kırk sekize bölersek evet buradan yirmi yüzle çarparsak iki bin olacak arkadaşlar. Dolayısıyla iki bin gram buğday gereklidir diye bulacağız. Evet, çıkmış soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir ölçme işleminde iki ölçüm cihazından birincisi gerçek uzunluğunun yüzde üç fazlasını, ikincisi yüzde beş eksiğini göstermektedir. Gerçek uzunluğu yetmiş iki birim olan bir çubuk iki parçaya ayrılıyor. Uzun parça birinci cihazda, kısa parça ikinci cihazda ölçüldüğünde görülen değerlerin toplamı değişmiyor. yetmiş iki birim oluyor. Kısa parçanın gerçek uzunluğu kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir çubuk çizersek, şuraya x, şuraya da y diyelim. Bunun toplamının yetmiş iki olduğunu söylüyor. Fakat bu iki parçaya ayrılıyor. Kısa parçaya uzun parça birinci cihazla. Birinci cihazla ölçüldüğünde yüzde üç fazlası. Yani bu x yerine arkadaşlar x'in yüzde üçü kadar fazlasıyla ölçülüyor. Yine kısa parça ise arkadaşlar ikinci cihazda. O da gerçek uzunluğunun yüzde beş eksiğini. Onu da gerçek uzunluğu y idi. Onun yüzde beş eksiği ise bununla ölçülüyor. E, uzunluğu değişmiyor. O da yetmiş ikiye eşitmiş arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyor. Şimdi x artı y toplamını zaten ben yetmiş iki olduğunu verdim. Şu, şu x'in toplamı yetmiş iki olduğunda şunlar birbirini götürüyor. Geriye şu kalacak. üç x bölü yüz eksi beş y bölü yüz eşittir sıfır olacak. Sağ tarafını alırsak arkadaşlar buradan üç x bölü yüz eşittir beş y bölü yüz. Yüzler götürecek. Dolayısıyla üç x eşittir beş y bulacağız. Bunları farklı bir parametreyle verirsek x'e arkadaşlar beş k diyelim. Y'ye de üç k diyelim. Evet. X ve Y'yi bulduk. E, toplamları yetmiş iki idi. Götürüp x, y yerine, bu değerleri yerine yazarsak beş k artı üç k yetmiş iki. Buradan sekiz k yetmiş iki. Her tarafı sekize bölersek k'yı dokuz bulduk. Bizden kısa parça yani y'yi soruyor arkadaşlar. Y de üç k idi. Y eşittir üç k. K yerini bulduğumuz dokuz yerine yerine yazarsak üç çarpı dokuzdan yirmi yedi olarak buluruz. Kısa parçanın uzunluğu yirmi yedi birim olacak. Dolayısıyla cevap B olacak.